Alfa karakterler liderlik vasıflarıyla hemen fark edilen ve bulundukları her ortamda gözlerin üzerlerine çevrildiği kişilerdir.
Huzur dolu zamanlar başlasın şimdi.
Kendine olan güvenleri, hızlı karar alma yetenekleri ve etraflarına yaydıkları enerjiyle diğerlerinden ayrılırlar. Alfaların başkalarını yönlendirme konusunda doğal bir yeteneğe sahip olduklarını hemen fark ederiz. Alfalar genellikle bir grup içinde liderlik pozisyonuna geçerler ve bundan oldukça keyif alırlar. Kendilerine olan güvenleri tamdır. Bir problem ortaya çıktığında diğer herkes daha ne yapacağını düşünürken onlar çoktan harekete geçmiş olurlar. Riskli bir adım atılması gerektiğinde tereddüt etmeden ilk adımı atar ve cesurca ilerlerler. Karar verirken oldukça hızlı ve nettirler. Hedefe kilitlendiklerinde o hedefe ulaşmak için ne gerekiyorsa yaparlar. Başkalarına ne yapmaları gerektiğini söylemekten çekinmezler. Fikirlerini net bir şekilde ifade ederler. Grup içinde tartışmaları yönlendiren, insanları harekete geçiren kişi olurlar. Bir iş toplantısında projeleri hızlandıran ve yönlendiren kişi genellikle alfadır. Arkadaşlarla dışarıda vakit geçirirken herkes nereye gidileceğine dair kararları almak için alfaya bakar. Onlar da bu rolü severek üstlenir. Grubu yönlendirmekten keyif alırlar. Aile içinde de durum benzerdir. Tatil planlaması ya da önemli kararlar genellikle alfa kişilere bırakılır. Şimdi alfa olup olmadığımızı anlamak için bir test yapalım. Ekranda sırayla 5 soru yer alacak. Bu sorulara verdiğiniz cevapları bir yere not edebilirsiniz. Karar alırken genellikle ne kadar kendine güveniyorsun? Bir grup içinde doğal olarak liderlik rolünü üstlenir misin? Bilinmeyen ya da zorlayıcı durumlarla karşılaştığında nasıl tepki verirsin? Kendi başarıların ve hedeflerin konusunda ne kadar hırslısın? Stresli ya da zor bir durum karşısında ne kadar sakin kalabilirsin? Şimdi sorulara verdiğiniz cevapların puanlamasını yapalım. A seçenekleri 4 puan, B seçenekleri 3 puan, C seçenekleri 2 puan, D seçenekleri 1 puan olacak. Buna göre cevaplarınızın puanlamasını yapın ve toplayın. Toplam puanınıza göre alfa olup olmadığınızı anlayabilirsiniz. Ekranda toplam puanınızın karşılığındaki sonucu görebilirsiniz.
Alfa olup olmadığımızı öğrendikten sonra şimdi alfa karakterinin gelişmesi gereken yönlerinden bahsedelim. Alfa karakterler güçlü liderlik özellikleriyle öne çıksa da bazen başkalarının duygularını göz ardı edebilirler. Liderlik ederken diğer insanların hislerine daha fazla dikkat edilirse, empatik bir yaklaşım geliştirilirse daha derin ve güçlü bağlar kurulabilecektir. Liderlik etmek kadar iyi bir dinleyici olmak da önemlidir. Anlamaya çalışmak daha dengeli kararlar alınmasını sağlayacaktır. Alfa karakterler genellikle her şeyi kendi bildikleri gibi yapmak isterler. Bu durum işbirliği yapmayı zorlaştırabilir. Başkalarına da liderlik fırsatı vermek ve onların fikirlerine daha açık olmak hem ilişkileri hem de gruptaki dinamiği daha dengeli hale getirecektir. Alfa karakterler her zaman kendi planlarına sadık kalmak isteyebilirler. Ama esneklik gösteremediklerinde bu durum onları zorlayabilir. Beklenmedik olaylar karşısında esnek olmayı öğrenmek liderlik yeteneklerini geliştirecektir. Empati gösteren, dinleyen, işbirliği içinde olan ve esnek davranabilen alfalar hem kendilerini hem de çevrelerindeki insanları daha huzurlu ve mutlu bir hayata taşıyabilirler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Huzur dolu zamanlar dilerim.